Ramazan girmesi dolayısıyla işlerimiz zayıf, zayıftı. Ee, şu anda bir bayram hareketi başladı. Ee, malum da geçtiğimiz günlerde bir toz taşınımı olduğu için arabaların hepsi batık zaten. Ee, bundan dolayı da işlerimiz bayram yaklaşmasıyla birlikte bayağı açıldı diyebilirim. Ee, şu anda bir yoğunluk var. Bayram yoğunluğu başladı. Evet, toz taşınımıyla birlikte e, erken bir bayram oldu diyebiliriz. Ee, Ramazan ayı dediğim gibi durgun geçmişti. Bununla beraber hareket başladı. Genelde iç dış yaptırıyorlar. E, tabii yaz sezonun gelmesiyle birlikte de koltuk temizliği, koltuk yıkama işlerimiz de başladı. E, kışın pek olmuyor bu işler ama yazın hem bayram temizliği hem yaz temizliği, bahar temizliği hepsini insanlar bir arada yaptırabiliyor. Fiyatlar e, şu anda güncel üç yüz T L, zam gelmemiş durumda. üç yüz T L'den devam ediyoruz. Ticari su araçlarda dört yüz T L oluyor. E, süresince fiyatlarımız aynı sabit kalacağını ifade edebiliriz. Vallahi insanlarımız işte bu genelde bayram temizliği için son günleri bekliyor ama ellerini erken tutarlarsa e, daha yoğunluğa denk gelmeden işlerini daha çabuk halledebileceklerini düşünüyorum. Yani daha son günlerde daha yoğun oluyor çünkü. O yüzden daha erken olsa daha iyi olur.